Kadınlar kulaklarıyla sever lafını duymuş muydunuz? Aslında erkekler övgüyü bayılıyor. Bundan sadece birkaç yıl önce kadınlara boş laflar edip kandırmak çok kolaydı. Ama artık erkeklerden gelen palavra sayısı kritik seviyeye ulaştı. Kimse inanmıyor. Üstelik sosyal medya sayesinde kadınlar birbirine deneyimlerini anlatıyor ve bizim için çok hassas olan konuları yüksek sesle dile getiriyor. Ev içi şiddet, ayrımcılık, güvenlik ve annelik. Bazı erkeklerse iyice arsızlaştı. Gelişmek ve para kazanmak yerine kadınlarla rekabet etmeye başlıyorlar. Gidip saçma sapan pick-up kurslarına yazılıyorlar. Kadınları nasıl kandırılacaklarını ve şerefsiz olabileceklerini öğreniyorlar. Artık yeter diyoruz. Bize layık erkekler lazım. Evlendikten sonra bizi dövüp öldürmeyecekler olanlar. Hamileyken aldatmayacak olanlar. Çocuk doğurduğumuzda bizi bir kuruşsuz kapının önüne atmayacak olanlar. Doğumdan sonra alay etmeyen, kilo ve karışıklarımızla dalga geçmeyenler. Psikolojimizi bozmayan, öz saygımızı yerle bir etmeyenler. Bize neslini sürdürmeyi gerçekten hak eden adamlar lazım. Karısına ve çocuklarına sahip çıkanlar. Yanında kendimiz olabileceğimiz, geliştirebileceğimiz, içimizden gelen yapabileceğimiz adamlar. Yargılamadan, değersiz hissettirmeden, sözüne sadık, onurlu, güvenilir, olgun, zeki ve güçlü adamlar. Durum o kadar kötü ki düzgün bir adamı samanlıkta iğne arar gibi arıyoruz. Günümüz kadını artık red flagleri, narsistleri, manipülasyon yapan istismarcıları çok iyi biliyor. Bunu da kendi istediğimizle öğrenmedik. Artık laf değil, aksiyon zamanı geldi. Boş iltifatlara, pembe yalanlara, dağlar kadar vaade karnımız tok. Beyler, kadınlardan beklenti listeniz kilometrelerce uzunsa o zaman o beklentilere layık olmak zorundasınız. Bu arada kızlar, sayfama uğramayı unutmayın.